Arkadaşlar hepinize selamlar. G T A beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında tam kaldığımız yer olmayabilir ama, e, emin olun bu bizim yarattığımız Trevor. Kafayı kaçırma, dur bakayım. İşte, e, paramız veyahut da diğer hayatta kalan üç karakter. Yani bizim save'imizden devam ediyoruz. Sağ olsun buradan Ege Vortex kardeşim, benim tasarımcım, e, bana birkaç günlüğüne kalmaya geldiği zaman halletti sorunu. E, format attığımdan itibaren video çekemiyordum ama artık şu anda gayet net bir şekilde oyundayız. Benim çok fazla Trevor'dan ufak görev yapmıştık zaten. Bir free roam yapıyorum, bir ufak görevleri yapmaya devam ediyorum falan filan. Ee, en son videoyu da açıkçası bakmadım tam olarak neredeydim diye ama ufak görevlerden devam edeceğim. Ee, bunun devamıyla hani bu videodan sonra da işte yorumlarınızdan birazcık ilerlemeye çalışırım. Yani G T A ölmedi, artık yaşıyor, merak etmeyin deyip, ee, Franklin'e gidebilirim. Ben de çok istiyordum, bakmayın hani. Ve çok saçma sapan bir sorun vardı. Girilmiyordu falan G T A'ya. Türkçe yamamızı da tekrardan kurduk. Kaldığımız save'den de devam ediyoruz. Baba kafalar rahat yani. Hadi bakalım. Soru işareti çok bol la Franklin'de. Hayır hayır hayır. Bir ne değişmiş ya? Şurada araba var mı lan? Bizim efsane arabamız burada. Burada bir arabamız var mı? Yokmuş, tamam. Ama motor modifiye edecektik aslında. Onu da yapabiliriz bu bölümde. Franklin motoru. Değil mi? Neden olmasın? Şimdi bak şu aşağıda bir tane soru işareti var. Yakınlarında da ee, şurada var mıydı? Bir şeyler alabiliriz aslında ya biz. Satın ne bu mesela? Mülk. Şu spreyciye gideyim, ardından oradaki yakın olan göreve gideyim. Çok tatlı olur bence. Of, Lamar mesela atmış, inanılmaz bir olaydı. Sonunda bir şey öğrendin. Gerçek bir adam gibi davranmaya neredeyse hazırsın. Düşündürücü. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan burada? Şşş. Mike, başardık evlat, neredeyse kafayı yordum ama başardık, nasıl diye. Yaşlanmazsın, eğitim olsa bile benimle ve manyak takılırken bir şeyler öğrenmişsin. Umarım mezara kadar arka... Şuradan açayım. Heh. Şöyle siz de okuyun. Ulan bunu şey yaparken yolda kaçırdık lan. Hop.
Şu anda var ya, işlemcim biraz daha iyi olsa bayağı net bir video çekerim. Çünkü ee, hani on bin rate ile çekiyorum. Olabildiğince kaliteli, hani bilgisayarımın, e, işlemcimin yiyebildiği e, ayar diyeyim O B S'te. Hani şu anda full her şey. Sağ olsun ekran kartım ateş ediyor. Bir o işlemci sıkıntısı var işte. altmış F P S falan şu anda ben hiç kasmadan gidiyorum. Hani videoda da gayet net. Onun bacını Infernus ama modifiyesiz. Dediğim gibi.
What can the best mechanic in L S do for you?
Gerek yok zaten ya, yeterince iyi bence. yedi yüz yirmi p altmış F P S'de nettir. Aracı onar, nesini onarıyoruz?
You have any problems, you bring her back to me.
Oo, tamam, zırhı fulle baba, frenler. Yarış frenleri, motor. Egzoz. Şu anki de iyi aslında, bu iyi ama. Bu ne? Hmm. Stock frame, chrome şaşı. Custom. Bayağı değiştiriyor oğlum bu. Motora neler yaptık ya. Ya bir git. Bu eksik kaldı. Aha. Yok lan yok, buna yapmayacağım, tamam. Şaşi. Metalik yapalım abi, değil mi? Metalik. Uf. Dur bakayım. Elmas mavisi. Bu nasıl mavi oğlum? Bu nasıl mavi ya? Bu ne? Gece yarısı moru. İyi oldu lan sanki. Bak ya bunu ya bunu yapacağım. Tamam, bu daha iyi ya. Bu ne? Bence de kaldıralım değil mi ya? Bunları kaldırırken neden para veriyorum?
You're gonna wanna watch the clutch.
Hepsi açık sanırım.
Sto en güzel değil mi abi? Bunlar ne böyle? Şu iyi ya. Onun da aynısını yapacağım. Tekerlek rengi. Vallahi böyle sadeliğini bozarız ya. Karbon siyah. Kurşun geçirmez lastikler, beyaz lastik dumanı.
Best tires on the market.
Hmm. Ne yapabiliriz? Turuncu lastik. Siyah lastik dumanı iyi. De. Oğlum motoru ne hale getirdik lan? Far, ön farlar falan değilse de çok daha tatlı olabilirmiş lan. Bildiğin hani e, normal motordan çıkartıp işte e, az kalsın yarışçı motoru yapıyorduk yani bunu. Hocam şuraya gidelim. Neymiş bu görev bilmiyorum ama yabancı bilmem neler. En son bu Trevor'ın annesinin bilmem nesinin kamyonunu bulacaktık falan filan. Şu an geldi aklıma. Çünkü G T A yaptığım gibi ee, hani müsait olduğum yaptım. Müsait olduğum gibi direkt çekmek istedim. Çünkü bayağıdır herkes soruyor. Mesela bugün üçte dörtte mi ne çekiyorum bu videoyu? Akşam yediye yetişsin falan diye ki umarım yetişir. Yabancı ve tuhaf insanlar hangisi o? Selamünaleyküm. İçeride mi lan bu? Ha bu.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan sen?
Fuck? Give me that motherfucker.
What the fuck?
Hey, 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 whoa, back off there, cowboy. I know my constitutional rights. Anyway, I know you're coming here to suck cock, so it's all right.
What the fuck you talking about?
Wow, hey, look, I saw Quarterback Blues, man. And, you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted. I'm just saying.
What? A black man walking in Vinewood, you think he Clay P G sellout? You bitch-ass punk motherfucker.
Oh, oh, shit, man. Oh, hey, I'm sorry, dude. I just didn't have my, my contacts in, you know.
Oğlum vur ağzına ya şunun.
I mean, I love black people. Yeah, you know, like, uh, like I love gangsters. I love, like, gangster rap.
Nasıl bir malsın lan sen?
Yo, sup?
Man, who gives a fuck if he's gay or not, man?
Homie.
The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone.
Well, look, I'm, I'm just saying that, that it's, it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities, right? I mean, P G, right? He, he, he says he, he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what? He, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message is that sending our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud.
But why do you care, man?
Well, yeah, because, you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them. Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck Them! Fuck them! They're not magic. No, no, they're no better than me.
Ne koydu lan?
They're no better than me. Shit. Oh, shit. Oh, my God, it's Miranda. Miranda, I love you, Miranda! Come on! Come on, come on, it's fucking Miranda fucking Cowan! Come on, she's a fucking megastar!
Man, look. No, no, leave me out your shit, man.
Oh, no, no, no. We, we can make boku bucks here, man. We get one picture of, of, her, of her hairy legs or her aging muff, and we are in the money, man. In the money, bro. Come on. Come on, man. Come on.
Oh, what the fuck is wrong with me?
Let's go. You drive, I'll get the shot. Go, go. Get us right up alongside that limo. Get me next to her window. Go. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, give me more, give me more. Come on, I can't shoot shit from here.
Abi.
Oh, you're human. You bet. I don't believe it. She's slamming a speedball in there, man. This is journalistic gold. Give me something, anything. Oh, stop pretending to cry. She's a goddess. She's a whore.
Abi işe bak, ne yapıyoruz ya röntgenci gibi.
Man, they don't call her the silicone slattern for nothing. She looks like a bloodhound in a wind tunnel. God, I love her.
Oh, man, no wonder this whole town's in therapy.
Ya fotoğrafa bakacağına çek de sonra bakarsın ya.
Okay, let's go again. We need the money shot. There's nothing special about you. I love her. I hate her.
We done yet?
No, she still looks too good. I want the prisoner of war shot. That's where the big zeros are.
Oğlum hızlandı lan.
Fuck you, Beverly. This one's mine. Oh, no, no, it's that bottom feeder Madison. Shit, he's getting the money shots. Where's your dignity, man? Forget Miranda. We can't let him steal my exclusive. Get alongside him. I'll knock the weasel off.
Şimdi orada ben vursam direkt silah çekip.
Stay on that bastard. Crank the gas. Come on.
We might do better if you shut the fuck up. You're
Oh, yeah, I downloaded your pictures to the fucking road,
<laughs>
Everyone in Vinewood knows you're a joke.
Madison. Now grow up and get a boy's name.
Look out the way.
Okay, buddy, let's get out of here. I'm already late for another stakeout.
İkizleme dükkanı ne ya? Ha noktasıymış. <laughs> Ulan kafam gitti.
There's a small parking lot by the Cafe Redemption Courtyard in Morningwood.
Ana aradaymış lan.
Drop me there, and you can keep the bike because I look after my people.
Oğlum bu görevler de güzel aslında da biraz salak ya.
Look after your People? Man, I know when the ride is hot. If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dog. All right, homie. It's been an education, dog. Look, keep on making the world a better place, you hear me?
Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers.
Shit, not if the question is how low is Miranda Cowan's muff hanging or if she getting banged out by some second-rate director.
They need to know everything, from crow's feet to camel toes. Hey, hey, hey.
Hey hey.
By the manor next week, we'll continue the search for the truth.
Look, don't wait around for me, homie.
Oh, I'm waiting for you, homie.
Homie. Yeni bağlantı. Kardeşim patlıyoruz. Yakınlarda soru işareti. Motorla direkt yardırabiliriz. Oo. Michael'a geçiyorum. Bizim motora ne oldu acaba ya? Göreve girdik direkt onunla. O kadar içime sinmedi biliyor musun motor?
You know, that was actually kind of fun in a creepy picket fence kind of way. I gotta go watch porn.
Selamünaleyküm. Buna gidebiliriz. Hatta bisiklete gidelim, olur mu?
Michael!
Davey!
Are you behaving yourself?
Oh, but of course.
And how are the kids?
They're good. I actually mean that. Amanda, too. How's work?
Work, ah, it's fine. Better than fine. It's good. Had a few lucky breaks. Look after yourself, Mike.
You too, Davey. You too.
Nasıl hızlanıyorduk lan bunda?
Ow! Hot car! I got seven of those. Every color of the rainbow.
That shook me up.
Ulan ne yapıyorduk da hızlanıyorduk lan bunda?
不可相信。
Ya Allah belanı vermesin ya. Hızlanamadım bisikletle ya. Infernus'ta görmedim sanmayın yani. Güneş tepeden vuruyor. Yine efsane grafikler. Yine G T A. Mafya üç çıkıyormuş kankalar. Bu arada, bu arada bu videoda da bütçesini vereyim onun. Ee, Mafya ikinin Türkçe yamasını da kurdum. Ee, kaldığım yerin save'ini de tekrardan kurdum. Ve oradan kaldırıp yani şey oradan devam edip seriye dört bölüm falan çekmiştim. Hayırlısıyla ee, G T A bitmişti, o Mafya ikinin de senaryosunu bitirelim. Öyle düşünüyorum.
Kadın lan. Kim oğlum o?
Message from me, get off your fat ass.
I see this uh, exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife.
No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm thirty-nine and single. It doesn't worry me a bit.
Easy.
I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself.
Are you okay?
Oğlum o kaslar ne ya?
Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. I'm on a run. Mm.
Yeah, well, you seem a little upset.
I could still run you into the fucking ground.
<laughs> Okay. Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All state, Q B.
Whatever. Just don't have a coronary. Let's go!
Whoa!
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
It's running.
Show some respect for your elders.
How much gear do you need?
How's that prostate holding up?
Za.
I can't believe you're cheating already! Stay on the path!
Hile yaptı kestirmeden gitme.
I can't tell if you're loving this or hating it.
Abi ne yapıyoruz ya? Bunlar çok boş görevlermiş.
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! Drop dead.
I want to come home. Los Santos is a shitty city.
Well, I'm done raising that little shit. He's your problem. You broke my cadence, you fucking moron!
Ağlama lan velet. Koydum çocuğu.
See me at the club tomorrow.
Okay, here we go. Last push. Come on, flick the switch, Marianne. Let's go lactic.
I thought I had issues, but you? You give me hope.
I own you!
Lan dur.
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy.
Ne oldu lan keko? Ha? Ve baba kazanır. Easy.
<sighs> Not too shabby, huh?
Totally null and void. I'd have annihilated you if you hadn't taken that shortcut.
Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me.
Screw you!
<coughs>
You're lucky I'm tapering for a try!
Bu muydu görev? Gel lan buraya.
Hop. Takla keyif. Bağlantısı kalmadı mı şimdi bu kadının? Ne oldu la amele gibi? Oğlum öyle mi vurulur? Ne kadar iğrenç bir kano ya. Ananı bacını.
Oh, fuck.
Polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor.
That shook me up.
Hocam şu arabayı alayım mı? Lütfen. Evet be. Ananı bacını. Ya neler oluyor? Kalk da kalk. Sadece şu arabayı almak istedim be. Vallahi ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Bu araba ne kadar güzel lan. Böyle klasik bir araba modifiyeleyeyim mi? Olur mu? İster misiniz? Vallahi arkadaşlar yani ee, ilerleyen falan böyle zamanlarda yorumlarınıza göre gideceğim. Çünkü G T A açıkçası ben G T A kendi kanalımda çekmeye başladıktan sonra, e, Türkçe yamasıyla beraber benim kanalımda bayağı bir artış oldu. Yani G T A'yı bu yüzden hem ben çok seviyorum hem de çoğu insanın, e, beni G T A ile sevdiğini düşünerekten bunu yapıyorum. G T A'nın, e, bokunu beraber çıkartacağız açıkçası. Bu ufak görevlerin hepsini yapana kadar, G T A'nın ardından modlarını ekleyip modlarını çekene kadar, ee, hiç olmadı free takılarak falan filan bu seriyi ben devam ettirmek istiyorum. Hiç bitmesini istiyorum açıkçası. Çünkü, ee, G T A altı çıkana kadar yedi çıkacak biliyorsunuz. E, o muhabbet de duyan olmuştur, e, illaki. Hani daha çok zaman var ve çok sevdiğim kaliteli bir oyun. Sonu gelmeyen bir oyun. Onun dışında online, e, heist grubu oluşturuyoruz. Böyle hani bir video çekeceğimiz. Baştan sona onları da yapacağız. Hani hiç merak etmeyin. Siz sadece istediğiniz şekilde hani nasıl video gelmesini istiyorsanız G T A hakkında, özellikle G T A serimi baştan sona izleyip, e, dizi gibi takip eden Ramazan'da, e, yoruma yazın abi. Ben bu videoyu hem böyle birazcık kısa hem de, e, G T A'nın ölmedi devam ediyor anlamıyla çektim. Haberiniz olsun. E, gibi gibi her şey güzel yani, merak etmeyin, devam edecek. Bu Mafya ikiye devam etmek istiyorum açıkçası. Zaten üç seneye çıkıyor. O zamana kadar da çok rahat bitiririz diye düşünüyorum.
Ee, izleyen herkese teşekkürler. G T A
Hey, let's meet up next week.
serisinin her türlü online'ıdır, free'sidir, ufak görevleridir vesaire devamının gelmesini isteyenler, e, beğenmeyi unutmasın. E, her gün farklı farklı videolarla devam ediyorum zaten YouTube kanalıma on dokuz sıfır sıfırda akşam yedide. İzleyen herkese tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.